Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Garanti Bankası'nın sanal pos hizmetini inceleyeceğiz. E, Garanti Bankası'nın kullanalı yaklaşık iki ay oldu. iki iki buçuk ay oldu. E, memnun kaldığım için videosunu çekmek istedim. Hem de sizler yararlanabilirsiniz. Çünkü e, güzel avantajları var. Bununla birlikte <clears throat> Garanti Bankası'nın işte oranları, ödeme süreleri, e, kurulumu, yıllık aidatları, işleyişi ve panel hakkında size bilgi vereceğim. E, ilk öncelikle herkesin merak ettiği konulardan bir tanesi arkadaşlar komisyon oranları. E, Garanti Bankası'nın komisyon oranları şu an güncel olarak tabii bu sektörden sektöre göre değişir. Bilgisayar, yazılım ve online işler için iki virgül sıfır dokuz oranında bir güncelleme yapmışlar. E, ilk yıl P O S komisyonu ücretsiz, sonraki yıllarda da üç bin dokuz yüz doksan T L olarak belirlenmiş. Yani hiçbir şey. E, bunun yanında, e, bankalarda aynı zamanda sadece komisyon oranı düşük olmakla kalmamakla cumartesi pazar da ödeme yapıyorlar. Yani cuma günü aldığınız bir ödeme cumartesinin gecesi, yani Garanti Bankası genelde üç buçuk dört arası, gece üç buçuk dört arasında ödemeleri gönderiyor. Bu da çok artı. Yani sabah kalktığınızda bankanıza ödemeniz yatmıştır. Ve bu da tabii ki diğer elektronik para kuruluşları, yani aracı firmalardan çok çok daha iyi. Çünkü onlar cumartesi pazar ödeme yapmıyor. Aynı zamanda e, bazı ödeme geçitleri çarşambadan çarşamba ödeme yapıyor. Haliyle, e, ciddi bir bekleyiş var. Bunu da geçtim. Herhangi bir rutin incelemede ödemeniz duraklatılıp ertelenebiliyor. Yani yedi gün değil, bazen on dört on beş güne çıkıyor. E, bu da tabii küçük ve orta ölçekli şirketleri ciddi bir zarara sokuyor. Bu yüzden bankaların komisyon oranları düşük. Fakat bununla birlikte dezavantajları da var. E, banka özellikle, e, P O S hizmeti verirken bayağı bir uğraştırabiliyor. Çünkü normal bir aracıdan çok daha fazla şey istiyor. Örnek olarak siteniz hazır olması gerekiyor. A'dan Z'ye sipariş verilip aktif edilmesi gerekiyor. E, bankaların güvenlik ekipleri, yani sitesini, sitenizi inceleyecek olan ekipler test sipariş verip veriyor, kayıt oluyor. Mailin çalışıp çalışmamasına kadar A'dan Z'ye her şeyine bakıyorlar. Bununla birlikte sitenizde iletişim, adres, vergi bilgileri, sözleşme gibi şeylerin eksiksiz olması gerekir. Bunu yapmazsanız reddedilirsiniz. Bununla birlikte, e, mobilden ya da bu sayfa üzerinden bir başvuru yaptığınızda mutlaka ve mutlaka ardından e-ticaret destek et garanti b b v nokta com nokta t r bir mail atın. Benim siteme bir başvuru yaptım. Herhangi bir eksik olursa lütfen beni bu mailden bilgilendirin şeklinde. Aksi takdirde herhangi bir bilgilendirme yapmazsanız direkt olarak herhangi bir eksikte çok kolay bir şekilde reddedilirsiniz. Garantinin, e, aynı zamanda neden seçmelisiniz? Çünkü arkadaşlar şöyle de gösterdim, gösterdiğim üzere şöyle switch yönetimi diyeyim.
Giriş diyeyim. Heh, şöyle görmüş olduğunuz üzere çok geniş bir kart ağı var. Yani sadece onlar genelde pap-, e, bir kısmı zaten Garanti'nin kendi kartları. Bununla birlikte Amex, Visa, Master, Diners, G B's, J C B kartlarını da destekliyor. Genel olarak aracı post firmaları birçok şeyi desteklemiyor. Bunun yanında yurt dışı için eğer yurt dışına satış yapacaksanız bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. Çünkü Garanti Bankası ya da bankalar yurt dışına kolay kolay hızlı bir şekilde, e, yurt dışı kartlarını aktif etmiyor. Tabii bu müşteri temsilcisine, temsilcinize ve yaptığınız işe göre değişir. E, bunun yanında vergi levhanızda bir ticaret ünvanı olması gerekiyor. Çünkü yurt dışına uyumlu mu değil mi? Buna kadar, N A C E koduna kadar bakıyorlar. Çok detaylı şekilde inceliyorlar. Aynı zamanda bankaların sanal post sistemi şeyden çok daha gelişmiş. Normal bir ödeme geçidinden çok daha gelişmiş. Burada yönetim ve gün sonu var. Gün sonu için şöyle, genelde fiziki post kullananlar bunu yapıyor. Sanal post arkadaşlar bu otomatiktir. Herhangi bir ek işlem yapmanıza gerek yok. sekizde, akşam sekizde ve gece on ikide gün sonunu otomatik olarak alıyor. Şimdi biz kod tahsilatı yapacağız burada. Kod tahsilat genel olarak müşterinin e-postasına ve telefonuna ödeme linki ve kodu gönderir. Müşteri o link ve o kod üzerinden, e, kolaylıkla ödeme yapar. Hemen bunu size test edelim. E, şöyle switch yönetimine giriyorum. Şurayı kapatayım. Burada genel olarak sizin bir haftalık oranlarınız var. Burada işlem listeleme yapabilirsiniz. Hemen zaten bunları çok şey yapmayacağım. E, genel olarak anlatım. En çok ihtiyacımız olan şeyi göstereceğim. Kod ile tahsilat diyorum. Kod oluştur. Buraya örnek olarak fiziki bir iş yaptığımızı ve mobilyacı olduğumuzu düşünelim. A mobilya satış tutar beş bin T L. Devam diyorum. Burada müşteri ister S M S ister e-posta gönderebiliyorsunuz. İstiyorsanız ikisini de gönderebilirsiniz ama bir tanesi zorunlu. Bunu yaptıktan sonra beş yüz şey hemen şöyle deneme yapalım. Tamam. Şöyle bir benim teste şey göndereyim. Devam dediğimiz zaman bize e-posta gönderecek. Şöyle ne kadar saçma bir şey ya. Hah, evet. Hayır. Burada iki D desteği de var diye biliyorum. Tam emin değilim. Bunun için yetkiye gerek var mı yok mu bilmiyorum. Denemeniz lazım kartınızla. Ee, ödül kullanımı vesaire veriyor. Bu ne demek? Arkadaşlar bunun yanında garantiden bir sanal post aldığınızda size, e, bonus kart ve kredi kartı falan veriyor. Bu şeyi açtığınız zaman, şubeye gittiğiniz zaman.
Müşterinizden ne kadar çok ödeme alırsanız onun belirli bir komisyonu size bonus olarak geri dönüyor. Harcamanızda da ödeme yaptırdığınızda da. Ben birkaç yere ödeme yaptım ve benden bin bonus birikmiş. Yani bin bonus bin T L olarak. İyi bir şekilde bayağı bir birikmiş. Gittim ben de bunu hemen kullandım. Bunun da bilgisini verelim. Burada taksit seçenekleri var. dokuz aya kadar taksit yapabiliyorsunuz. Ben peşin diyorum. Burada provizyon bekleniyor diyor. Yani bana burada bir tane mail gelecek şimdi. Bir tane zaten gelmişti. Ben hemen bunu şey yapayım. Yeni geldi şimdi. Ödeme yap butonuna tıklıyorum. <clears throat> Tabi burada biz telefonu ne yaptık? Onu bilmiyorum. Hemen şöyle yapalım. Şöyle göstereyim. Rastgele yaptık. Orada patladık. Şöyle. Devam dedim. Mobilya test beş bin T L devam dedim. Ve görmüş olduğunuz üzere burada e, çok basit bir arayüz var. Yani müşterinin kafasının karışmayacağı bir şekilde sadece kart bilgilerini girecek ortak ödeme sayfasına yönlendiriyor Garanti Bankası'nın. E, bu da artı olarak müşteri hem kısa bir şekilde ödemesini yapıyor. Saçma sapan formlarla e, doldurmasına gerek kalmıyor. Fatura keseceğiniz zaman zaten müşterinin adres bilgisini alıp faturasını kesebilirsiniz. Çok da basit bir arayüz olduğu için benim de çok aşırı derecede hoşuma gitti. Hem beni hem müşterimi uğraştırmıyor. Hem e-posta üzerinden hem telefon üzerinden müşterinize kod tahsilat yapabiliyorsunuz. Ee, sonrasında ee, dediğim gibi herhangi bir problem olduğunda şu mail adresine ya da dört yüz kırk dört sıfır üç yüz otuz dokuz nolu numaradan destek alabiliyorsunuz. Hem de yedi yirmi dört şekilde. Ee, sonrasında dediğim gibi komisyon oranları çok düşük. Aynı zamanda aynı geceye ödeme yapıyor. Ee, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Tabii bu reddedilme olasılığınız da yüksek. Dediğim gibi bayağı bir uğraşması gerekiyor. Çünkü bankalardan post almak birazcık daha zor. O yüzden sitenizin A'dan Z'ye her şeyine dikkat edin arkadaşlar. Tekrar söyledim. İletişim, vergi bilgileri, ee, sözleşmeler, adres bilgisi, bilmiyorum belki e-ticaretlerde ya da şeylerde K E P isteyebilir. Ya da E S S kayıt olmanızı isteyebilir. Bunu gerekli olarak e-ticaret destek et garanti b b v a nokta com nokta t r'den mail atarak bilgileri öğrenebilirsiniz. E, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Herhangi bir şekilde farklı bir firmanın sanal posunu ya da hizmetini değerlendirmemi istiyorsanız e, videomun altına yorum yaparsanız onu inceleyip size bunun videosunu detaylı bir şekilde çekebilirim. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.